Kerbela, Aşk'a Bela, Hazreti Hüseyin, Sinan Yağmur, Profil Yayıncılık. Bizim imanımızın kısır kalmasının en asli sebebi, İslam'ı, Hazreti Muhammed'i, Ali'nin yolunu ve Hüseyin'in direnişini tanımamamızdır. Onlara karşı bir aşkımız var ama şuurumuz yok. Muhabbet var ama marifet yok. Kerbela yeniden var olmak için atılmış ölümüne bir adımdır. Ölümüne bin adımdır. Aşık olmanın adıdır ölüme en yücenin hatırına. En yücenin hatırına ölümle kıyılmış nikahtır bu. Hüseyni bir nikah. Kerbela yetmiş iki yiğidin feryadıdır kulaklarda çınlayan. Sanmayın korkudur feryadın sebebi. Feryat hak uğruna ölmenin gür sesidir inanan kalplerde. Feryat mazluma umut, zalime korku salmanın çığlığıdır sindirilmiş duygularda. Geleceğin umudu bir çığlığa hapsedilmiş. Sıyrıl ey sırrın sesi, neredesin ey Hüseyin?